Koronavirüsü atlatan Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serhat Ünal virüsün seyriyle ilgili değerlendirmeler yaptı. Ünal, vaka sayımızın artmaması için Türkiye'den 28 Mayıs'a kadar sabır diliyorum. O kadar emek çektik, o kadar uğraştık, bir miktar daha gayret lütfen, dedi. Kurul üyeleri Ağalar ve Öztürk de benzer endişeleri dile getirdi ve evde kalın çağrısı yaptı. Bayramda bir normalleşme olması arzusunda değilim. Bir haftadır vaka sayılarında bir azalma, iyileşen vaka sayılarımızda da bir artış var. Uygulanan sıkı kontrol yöntemleri sayesinde bu başarıya ulaştık. Normalleşme fazına geçebilmek için biraz daha zamanımız olduğu kanaatindeyim ki bu başarı sürsün. Vaka sayımızın artmaması için Türkiye'den 28 Mayıs'a kadar sabır diliyorum. O kadar emek çektik, o kadar uğraştık, bir miktar daha gayret lütfen. Zira tam da bu düşme döneminde işin ucu döner, virüs yeni bir atak daha yaparsa durum içinden çıkılamaz bir hale gelebilir. Hep beraber gayretlere devam. Bilim Kurulu üyesi ve Türkiye Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanlık Derneği Başkanı Profesör Doktor Canan Ağalar da normalleşmenin salgından önceki yaşantıya dönüleceği anlamına gelmediğini hatırlattı. Bazı işyerleri açılacak, bir nebze canlanma yaşanacak ama hepsi bu. Normalleşeceğiz demek, eski yaşantımıza geri döneceğiz demek değil. Hijyen kurallarına dikkat etmeye, maske takmaya devam edeceğiz. Bu virüsün aşısı bulunana kadar sosyal mesafe kurallarını bir yaşam tarzına dönüştürmek zorunda olduğumuzu artık idrak etmemiz lazım. Bayram konusunda çok endişeliyim. Büyükleri evlerinde ziyaret etmek, el öpmek, sarılmak, tokalaşmak, bayram sofrası etrafında buluşmak demek, onlara virüs taşımak da demek. Böyle bir vicdani sorumluluğun altına kimsenin girmeyeceğini umuyorum ve eminim büyüklerimiz de hoşgörülü olacaktır. Bilim Kurulu üyesi Recep Öztürk de Ramazan Bayramı'na dikkat çekti. İster 9, ister 4 gün yasak olsun ya da yasak uygulanmasın fark etmez. Yani devletimiz ne karar almış olursa olsun kafamızda oh salgın bitti, artık serbestiz, koşa koşa büyüklerimize gider el öperiz gibi bir düşünce varsa vay halimize. Çünkü bunu yaparak büyüklerimize sadece zarar vermiş olursunuz. Tercihiniz evde oturmak olmalı. 65 yaş üzerini bugüne kadar özenle koruduk, hastalanmadılar. Bir sonraki bayramları bir önceki bayramlar gibi yapabilmek için bu bayram fedakarlık yapmak zorundayız.